Kerem Kaptan.
Merhaba.
Yolculuk başlasın mı?
Evet.
1, 2, 3.
Hadi. Haydi.
Tebrikler.
Evet arkadaşlar, bu videomda size neyi öğrettiğimi söyleyeyim bu arada. Yarışımı yapıyordum, söyleyemedim. Unuttum çünkü. Saygılı araba kullanmayı öğrettim arkadaşlar. Bye bye. Merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle harika bir video yapacağız. Arkadaşlar, dünkü videomun aynısını ama biraz değişini yapacağım arkadaşlar. Arkadaşlar yine saygılı araba kullanmayı öğreniyoruz ve başlıyoruz. Arkadaşlar ben hemen gidiyorum. Evet arkadaşlar, videomuz yine erken bitiyor çünkü havaya bakın, kararmak üzere arkadaşlar. Ay çıkmış. Bay bay arkadaşlar.
Çok tatlısın ya.
Bay bay. Bay bay yedim. Bay bay dedim. Lütfen bay bay olsun artık. Allah. <laughs> Hayır, televizyon yıldızı olmak istemiyorum.
Artık çok geç. Çok geç.